31 yıl sonra böyle bir karar nasıl alınıyor? Onu da yani hayretle karşılamak lazım. Yani her şey olur diyorsunuz artık Türkiye'de. Evet.
Efendim siz neler söyleyeceksiniz?
Biz de bugün Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekilimiz Zeydan Karalar'la beraber Silivri'de belediye başkanlarımızı ziyaret ettik. Başta Ekrem Başkanımız olmak üzere Cumhurbaşkanı adayımız. Yine Kadın Belediye Başkanı tutuklumuz var biliyorsunuz, Sayın Oya Tekin. Onunla beraber 8 belediye başkanımızı ziyaret ettik. Bugün benim ikinci gelişim. Arada neredeyse bir 3 aylık zaman var ve bu zaman zarfında ben gördüm ki moralleri hep yüksek. O morali yüksek tutma adına inanılmaz bir çaba içindeler ve çok çalıştıklarını söylediler. Kitap okuduklarını, bu dönemde çıktıktan sonra inşallah özgürlüklerine kavuştuktan sonraki süreçle ilgili beldelerinde, ilçelerinde, belediyelerinde hizmetlere nasıl devam edeceklerine ilişkin çalışma içinde olduğunu söylediler. Ben kendilerini moralli gördüm. O yüzden moralli ayrılıyoruz buradan yanlarından. Şu anda da Büyükçekmece Belediye Başkanımız Hasan Akgün'ün ailesiyle buluştuk. Onlarla da yine bu süreci konuştuk. Hem Hasan Başkanımızı ziyaret etmiştik zaten. Aynı zamanda biz Hasan Akgün Başkanımızla beraber Avrupa Konseyi Delegasyonu'nda Türkiye'yi temsil ediyoruz beraber. Onun çok abiliğini gördük orada. Kendisi yanlış bilmiyorsam en az 20 yıldır zaten konseyde YBYK'da bu görevi sürdürüyor. Buradan yine tutuklu belediye başkanlarımızla görüştük ama görüşemediklerimize de herkese selam olsun diyorum.
Evet, herkese selam olsun tabii.
Mücadelelerinin yanındayız.
İnsan istiyor ki her gelişte herkes de görüşsün ama ben demin dediğim gibi tahditli olduğu için izin çok mümkün olmuyor. İnşallah bir daha gelecekte başkalarıyla görüşürüz. Hasan abi yani uzun yıllardır belediyeci. Herhalde 1980'den bu yana 2020, 2020, 40, 40, 40, 45 yıl olmuş.
7. dönemi başkanım, evet.
Yani başka bir süreç var. Yani hani bunları böyle mantığa, akla, hukuka sığdırmak çok mümkün değil. Ayşe Başkan'ın dediği gibi bir an önce özgürlüklerine kavuşurlar diye bekliyoruz. Aramıza katılırsa yine belediye başkanı oldukları yerde halklarına, milletlerine hizmet etsinler diye bekliyoruz.
Çok teşekkürler.
Evet, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz.
Rica ederim. Sağ olun.